Bir vakıf oluşturma bilgisi. Çok ünlü bir oyuncuymuş bu arkadaş. Engin Altan Düzyatan galiba adı. Valla ekonomi tıkırında malı götürüyorlar. İsmail Arı'nın haberi. Menzil cemaatine yakınlığıyla bilinen Necdet Ünver ve AKP'lilerle birlikte vakıf kuruyor. Engin Altan Düzyatan. Öyle bir taktik sürüyor ki Engin Altan Düzyatan. Vallahi maşallah demek lazım. Nazar boncuğu takmak lazım. Diziler onda, para onda. Şimdi de vakıflar, kim bilir ne işler alınıp götürülüp getirilecek. Hayırlı işler demek lazım. Pek çok sanatçıyı, Ayşe Barım'ı koridorlarda, adliye koridorlarında süründüren bu sistem Engin Altan Düzyatan gibi iktidara selam çakan arkadaşlara tırnak içinde böyle bir iktisadi gelecek de sağlıyor. Dünyanın neresinde böyle bir şey vardır bilmiyorum ama bal tutan parmağını yalar derler. Vallahi bal tutan parmağını yalıyor memlekette. Utanma tatile çıkmış. Benim memurum işini bilir geleneğinin çok daha ileri safhasındayız. Artık memleketteki tablo böyle. Evet, ne diyeceksiniz menzil için en önemli gösterge Adıyaman'a bakacaksınız. Adıyaman Belediye Başkanı halkın kaynakları halk için kullanılacak dedi. Şu anda ev hapsinde. Menzil için kullanılmayacak dedi. Ev hapsinde. Halbuki o da menzilde iş tutsaydı ya halk için birazcık kullanacağız ama arpanın büyüğünü de size vereceğiz deseydi muhakkak ki ona sahip çıkılırdı. Muhakkak ki tablo bambaşka olurdu. Ülkenin durumu bu. Bunların da altını çizmemiz lazım. Bir şey var, görüntü var. Onu bir izleyelim.
Ben Hasan Kuruş. Aslan. Tamam. Adalet, adalet, adalet.
Başkan, şu anda haber aldık, serbest bırakılmış. Duygularınızı alalım.
Neyin durgunsa her şey göz önünde. Ben biliyordum yeğenim haklı. Başkanım haklı. Sonuna kadar yanındaydık. Allah'a çok şükür. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, ya İmam Hüseyin, ya İmam Hasan, bütün ehli beytler, Allah senden razı olsun. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Kuruş, Aslan, tamam.
Evet, herkes aynı Tanrı'ya inanıyor. Herkes aynı Tanrı'nın yolunda. Fakat böyle acayip durumlar ortaya çıkıyor. Belli ki belediye başkanı Adıyaman'da çok seviliyor. Belli ki bileğini bükmek mümkün değil. Hep söylediğim bir şey var. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bilmediğimiz isimsiz kahramanları tanımaya çalışalım. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki isimsiz kahramanları zamanında tanımak lazım. Her biri üst düzeyde görev yapma kabiliyetine sahip insanlar. Sadece bildiklerimizle yetinmeyelim demiştim. Bu kadar zor bir yerde bu neticeyi almış olmak elbette ki cezasız kalmayacaktı. Aynı şekilde, çünkü cezasız kalmayacak diyorum, ev hapsinde. Yani belediye başkanlığını sürdürecek mi, sürdüremeyecek mi, nasıl olacak belli değil. İşte sonuç. Yani Abdullah Tutdere %49-74 alıyor. Yani AKP'yi, Yeniden Refah'ı, DEM'i, Saadet'i, Hüdapar'ı üst üste koyuyorsun, adama yetmiyorlar, yetişemiyorlar. Şimdi böyle bir tablo var. Neden tutuklandığını anlıyor musunuz ya da gözaltına alındığını? Aynı şey Zeydan Bey için de geçerli. Muazzam bir başarı. MHP'nin kalesi orası. MHP'nin kalesi, İYİ Parti'nin kalesi. Üstelik artık söylemekte bir sakınca yok. Zeydan Bey Arap Alevisi. Yani çok zor bir etnik kökende, bölgede evet Arap Alevisi var Adana'da ama tek başına başkanlık yapabileceğiniz gücü sağlamaz. Ve Zeydan abi orada bu meseleyi çözüyor. Bu meseleyi ortaya koyuyor. Bu da eski sonuç, Adıyaman'daki eski sonuç. O yüzden hep söylemiştim, Türkiye'de pek çok şey var. Türkiye'de pek çok isim var. Türkiye'yi kucaklayabilecek farklı etnik gruplardan, farklı yapılardan pek çok isim var. Bunların altını çizelim. Fırat'cığım bunu kaldır. Niye koydum bunu anlamadım. Evet. Heh, bu işte. Bak logoyu kaldırırsan onu bir görelim. Allah aşkınıza Adana gibi bir yerde Türkiye'nin en büyük şehirlerinden biri. Yer yer İzmir ve Ankara'dan daha ileri bir şehir %47'ye yakın bir oy getiriyor. En yakın Fatih Mehmet Kocaispir AK Parti 37-43. Yani neden elinden alınmaya çalışılıyor? AK Parti bu arada MHP ile birlikte girdi. Tabloyu düşünün. Ayyüce Türkeş, Recai çok yaşa. Ayyüce Türkeş kim? Alparslan Türkeş'in kızı. Demin en güçlü adayı gelmiş durumda falan. Bütün bunları geçiyor. Şimdi siz neden Zeydan Bey mahpushaneye gönderildi anlıyor musunuz? Yani bu kadar açık. Bu kadar açık. Tartışacak bir durum yok. Bütün bunları görüyoruz. Bu hangi seçim? 53-63. Bu hangi seçim? Bu da bir önceki seçim. Evet, anladığım kadarıyla. Ve Zeydan Karalar benim tanıdığım bir isim.
Elbette ki siyasette kimseye kefil olmayalım ama adalet meselesi söz konusu olunca ben Zeydan Bey'in somut bir verilerle hukuksuzluk yapıp çalma çırpma işlerine girdiğini pek zannetmiyorum açıkçası. Tablo bu. Dolayısıyla neden Türkiye'de işler yolunda gitmiyor? Çünkü adalet terazisi artık hakikati dağıtmıyor. Bunu bilelim. Fonsuz, patronsuz ve de korkusuzuz. 1300-1400 izleyici gördük bugün. Teşekkür ederim. Evime döndüm. Evimden yayın yapmaya devam ediyorum. Bunun altını çizmek isterim. Burası benim evim. Bu memlekette benim yurdum. Dolayısıyla sözümüzü söylemeye devam edeceğiz. Her zaman olduğu gibi. Memleketi nereye giderseniz gidin, memleketi de içinizde taşıyorsunuz sonuç itibariyle. Uzaklaşamıyorsunuz çünkü gittiğiniz bir yerde hop oturup hop kalkıyorsunuz. Yani hiçbir şey sizi maalesef etkisi dışında tutmuyor. Bunun altını çizmek isterim. Lütfen Fırat'cığım sen de bak, çok yaşa Recai. 1000 şey oldu mu? Fırat kaçtır söylüyorum. 1000 beğeni oldu mu? Şu 1000 beğeni meselesini bir çözelim lütfen. 1000 beğeni meselesini çözelim. Arkasından da hesabımızı verelim. Fırat'cığım gönder hesabımızı da gönder lütfen. İşte Türkiye'nin tam bağımsız, belki de tek bağımsız, her şeyin hesabını verebilen, kaynaklarını kendisi üreten, kaynaklarını açık bir şekilde paylaşan, vergisini peşin peşin yatıran, kimseye muhtaç olmadan izleyicisi ayakta duran kanalı Radikal Tahammülsüz'ün dostlarıyla karşı karşıyayız. 1000 beğeniyi lütfen geçelim. Değerli dostlar, gündem böyle oldukça hepimize daha çok şey düşecek, iş düşecek. Gündem böyle oldukça hep beraber dayanışmaya devam edeceğiz. Biz burada yan yanayız ve bu yan yana olmamızı da muhakkak ki karşılığı burada bu ekranın her gün biraz daha güçlenmesinde. Bize